Evet dostlarım, bu da biliyorsunuz, bu da ihtiyar. <laughs> Aldık. Bize sürpriz yapmıştı biliyorsunuz. Merak edenler olmuş. Nine, <laughs> ne haber? Yavruklar, minnaklar sizi. Sıpalar sizi. Anam, anam. Lan sen rapçı mısın yoksa kafa sallıyorsun? Aa tamam, sen rapçısın, anladık. Bak bak bak. <laughs> Meme mi arıyorsun? Gel. Dur. Dur. Bakın burada meme var. Aman sen de mi rapçı oldun, takla atıyorsun? <laughs> Sıpalara bak, durun lan bir. Sıpalar sizi. Alın memeler burada. Kızım. <laughs> Ah be kızım. Sen bu yaşta nasıl doğum yaptın, sürpriz yaptın bize. Biz seni ihtiyar diye aldık, iki tane çocuk verdin bize. Eşek sıpası. Artık utangaçlığın geçti değil mi? Oğcunu yedim senin, oğcunu, oğcunu. İyi nene, ben çıkıyorum. Kendine iyi bak, tamam. Bebeklere de iyi bak.